Evet, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber sevgili arkadaşlar TYT Matematik hakkında kritik tavsiyeler hakkında konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz TYT Matematik çok fazla kolay gelişen bir ders değil. Uzun bir sürece yaymamız gerekiyor. Bunlarla ilgili neler yapabilirsiniz gelişiminizi hızlandırmak için bunlardan konuşacağız. Ayrıyeten sizlere kanal, kaynak tavsiyeleri vesaire vereceğim. O yüzden detaylı bir video olacak. Kesinlikle size bir şey katacağını düşünüyorum. Vakit kaybetmeden hemen geçelim. Şimdi sevgili arkadaşlar ben buraya bazı notlar aldım yine. Bu notlardan faydalanarak sizlere madde madde anlatmaya çalışacağım. O yüzden çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi ilk konumuz TYT Matematik kolay gelişmez. TYT Matematik neden kolay gelişmez sevgili arkadaşlar? Çünkü matematik çok fazla temel gerektiren bir ders. Ki benim gibi bir öğrenciyseniz, yani temeli çok fazla olmayan, hatta hiç olmayan bir öğrenciyseniz çok fazla kolay gelişmiyor. Ben kendi sınav senemde ne yapmıştım? Hem özel ders almıştım sevgili arkadaşlar, hem de YouTube'dan faydalanıyordum ki özel ders almanızı elbette tavsiye ederim ama YouTube'u güzel kullanırsanız gerçekten size bir okul, bir dershanenin katabileceğinden çok daha fazla şey katar. Öncelikle bu dersi sürece yaymanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yani şimdi dönem yeni başladı ve birçoğunuz yavaş yavaş çalışmalarınıza başladınız. Kimisi yazın başından beri çalışıyor, kimileri mezuna kaldı, onları saymıyorum. Kimileri de daha yeni başlayacak artık yaz ayı bittiği için. Ben niye konuşamıyorum ya? Şimdi o yüzden yeni yeni başladığınız için, yani matematikte daha çok fazla temeliniz olmadığı için sevgili arkadaşlar yaptığınız konularda çok fazla yanlış yapmanız normal veya konuyu işlemiş olsanız bile o konuyla ilgili bütün soruları yapamıyor olmanız normal. En önemli şey arkadaşlar sabır. Yani matematikte sabır yoksa bu iş ilerlemiyor. Ben şöyle hatırlıyorum. Seneye başladığımda benim matematiğim gerçekten kötüydü arkadaşlar. Ben çok iyi bir lise hayatı geçirmedim. O yüzden matematiğe en çok odaklanmam gereken ders benim matematikti. Ve mesela dönem başlarında falan örnek veriyorum 7 net yapıyorum, 8 net yapıyorum, 10 net yapıyorum. Aradan belli bir vakit geçiyor. Yani 2 ay 3 ay geçiyor ve benim netlerim 12 olmuş. Yani 2 net koyabilmişim 5 ayda 4 ayda üzerine. Ama bu asıl net artışlarını sevgili arkadaşlar ilk baştan beri istikrarlı çalışanlar Mart Nisan ayları gibi görecekler sevgili arkadaşlar. Çünkü o aylara geldiğinizde artık konuların çoğu bitmiş oluyor. Konularla ilgili muhtemel olarak çıkacak bütün soruları görmüş oluyorsunuz. Ve artık denemelerde karşınıza gelebilen farklı soru çeşitlerini çok daha hızlı bir şekilde, çok daha bilinçli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Peki çok daha hızlı, çok daha bilinçli bu soruları nasıl yapabiliriz? Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Sevgili arkadaşlar, farklı YouTube kanallarından, farklı kaynaklardan farklı farklı sorular çözerek. Bakın soruları yanlış yapabilirsiniz. Hatta soruları yapamıyor olabilirsiniz. Ama mutlaka soru çözüm videosu olan bir kaynak alın, elinizde bulunsun. Soruyu yapamasanız bile soru çözümünü izlemiş olun arkadaşlar. Çünkü soru çözümleri de size çok fazla şey kazandırıyor. Hatta ben eski videolarımda da çok çok fazla söylüyorum arkadaşlar. Farklı videoları izleyin. Farklı hocaların farklı anlatımlarını izleyin.
Çünkü yine söyleyeceğim bunu. Şimdi farklı hocaların hazırladığı, farklı yayın evlerinin hazırladığı, farklı tarzda sorular <laughs> vuramadım elime. Farklı tarzda soruların olduğu kaynakları çok fazla çözerseniz arkadaşlar bu sefer farklılığa alışmış oluyorsunuz ve önünüze çıkabilecek herhangi bir soruyu çok daha hızlı yapabiliyorsunuz. Ben birebir bunu bizzat denedim. Çünkü piyasada çözmediğim neredeyse kaynak kalmamıştı. Ben taktım o matematiği yapmam gerekiyor dedim. Piyasada çözmediğim kaynak kalmamıştı ve artık bir zaman sonra la ben çözmem gerek, yani görebileceğim bütün soru tarzlarını gördüm dedim yani. Ve böylelikle ben neredeyse 30 netlere kadar çıktım yani matematikte. O yüzden ilk önemli şey sabır. Birincisi sabır arkadaşlar. Çünkü sabretmezseniz bu iş ilerlemiyor. Yani pes ediyorsunuz. Örnek veriyorum, kırılma noktaları oluyor. Benim kırılma noktam çarpanları ayırmaydı. İlk başlarda başladım. Aa dedim, kolay konular falan, temel kavramlar, zart zurt. Ya çarpanları ayırmaya bir geldim. Şimdi matematik temeli olan bir öğrenci olmadığım için bu ne lan dedim kendi kendime. Hani yapamıyorum çünkü ve çok karışık geliyor. Aşırı derecede bilinmeyenler girmiş işin içine. İşte paranteze alma yöntemleri, değişik yöntemler. Ben bir dilci olarak bunu yapamıyordum. Ama o kırılma noktasını azmettim. Yani hırs yaptım kendime. Ben dedim bunu yapacağım. Ve azmettiğim, istikrar sahibi olduğum için o süreci atlattıktan sonrası böyle çorap söküğü gibi geldi arkadaşlar. Yani bir anda artmaya başlıyor netleriniz. Hani gidip de 3 ay 4 ay çalışıyorsunuz ve netleriniz artmıyor. Moraliniz, motivasyonunuz bozuluyor. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Bırakıyorsunuz kimileriniz ve orada zaten bir daha asla gelişmiyor matematik. O yüzden yapmanız gereken şey dediğim gibi birincisi sabır. İkincisi farklı farklı kaynakları, farklı farklı videoları izleyin. Yani YouTube'a TYT matematik temel kavramlar soru çözümü yazın. Çıkan böyle 5-6 tane kanalın videosunu vesaire izleyin yani bence. Çünkü her birini farklı hoca anlatıyor. Her birinde farklı sorular var. Siz de farklı hocaların farklı soruları farklı şekilde anlatmasını görüyorsunuz. Çok kullandım bu kelimeleri ama anlamanızı istiyorum. Yani bunun bilincine varmanızı istiyorum. Bir diğer şey sevgili arkadaşlar, TYT matematikte problemler inanılmaz derecede önemli. Hatta en önemli şey, çünkü neredeyse yarısı problem çıkacak. Yani en azından 13-14 tanesi problem çıkıyor diye hatırlıyorum. Problemler bir tık daha gerçek hayatın içerisinde olduğu için ÖSYM çok fazla seviyor bu tarz konuları. O yüzden problemlere çok önem verin. Yani günde paragraf çözdüğünüz gibi, yani klasik paragraf çözdüğünüz gibi problem çözümünüze de devam edin arkadaşlar. Mesela matematik temeli olmayan arkadaşlar için şunu söyleyeceğim. Hatırlıyorum, kendimden de biliyorum ve şu anda koçluk öğrencilerimden de var bu sorunu yaşayanlar. Şimdi arkadaşlar ben size diyorum ki problem çözün. Ama siz 5 tane problemi yarım saatte, 1 saatte çözebiliyorsunuz. Bu normal. Bakın o 5 tane problem bile size çok fazla şey katacak. Soru sayısına yani niceliğe bakmayın. Siz niteliğe bakın. Sizi geliştirecek olan şey o problemler. O 5 tane diye sayısını küçümsediğiniz problemlerden siz çok fazla şey öğreneceksiniz ve karşınıza gelebilecek diğer problem sorularınızı yapmanızda size çok fayda sağlayacak arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi niceliğe değil, niteliğe bakıyorsunuz. Ne kadar olursa olsun kendinize mesela günde 1 saat problem çözmeye çalışacağım deyin. Belli bir soru hedefi koymayın. Tabi ilerleyen dönemlerde hızlanmanız için bunları yapabilirsiniz ama ilk başlarda arkadaşlar çok fazla problem yapmayın kendinize bunu. Problemi problem yapmayın yani.
Of, aşırı sıcak bu arada. Terlemekten öleceğim. Son olarak sevgili arkadaşlar, konu anlatım için belli başlı kanallar. Hem kendim kullandığım, kendi sınav senemde hem de öğrencilerime kullandırıyor olduğum, çalışmalarında yardımcı olduğunu düşündüğüm bazı YouTube kanallarından bahsedeceğim. Hepsini biliyorsunuz %95, %100 hatta belki. Ama ben yine de söyleyeceğim. Belki bakacağım demişsinizdir, bakmamışsınızdır. Arkadaşlar ben İlyas Güneş'in mutlaka öneriyorum. Yani çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Yani soruları anlatması, detay vermesi vesaire. Hoşuma gidiyordu benim. Ben kendi sınav senemde çalıştım. Mert Hoca geçen sene 70 günde TYT matematik kampı vardı mesela. Bu seneki kamplarını da mutlaka ben takip etmenizi öneririm. Şenol Hoca, aynı şekilde hocalara geldik, rehber matematik, bunların hepsini biliyorsunuz. Ekstra bir de çok fazla bilinmiyor. Aslında bilinmeye başladı ama Laptü Matematik. Eski matematik videolarımdan bir tanesinde daha önermiştim. Laptü Matematiği de öneriyorum arkadaşlar. Kaynak olarak arkadaşlar problemlerde ben şöyle başladım. Çap problemlerle başladım ama bir özel hoca eşliğinde başladığım için çap problemler hani evet çok güzel bir şekilde, bakın en iyi temeli atacağınız kaynaklardan bir tanesi bence. Ama ben özel hoca denmez ona ya. Ne? Ben özel öğretmen ile ilerlediğim için matematikte yapamadığım kısımlarda bana yardımcı oluyordu. Ama sizlerin de soru çözüm videolarından vesaire yararlanarak kaynağı çözebileceğinizi düşünüyorum. Onun haricinde yeni başlayanlar için çıtır çerez problemler var Şenol Hoca'nın. O güzeldi diye hatırlıyorum. Matematik için ise bilinenler var arkadaşlar. Biliyorsunuz işte 3, 4, 5, acil. Daha sonrasında hocalara geldiği matematik kaynakları bayağı tutuluyor. Ve zor olarak da bir kaynak istiyorsanız kendinize. Bu arada bu kaynaklar orta seviyeydi. Yani sınav seviyesindeydi. 3, 4, 5 hocalara geldik vesaire. Acil böyle ortanın üstüne birazcık kaçıyor. Hatta yani ama derece hedefiniz varsa acil çözmenizi öneririm. Ben çözdüm ve faydasını gördüm. Ama zor ve ben daha öncesinde çözmedim. O yüzden bilmiyorum. Yani çözmeye çalıştım da 2-3 sayfa falan çözebildim anca. İlerleyemedim. Motivasyonumu kaybettim ama sizin hedefiniz böyle yüksek derecelerse Apotemi'nin matematik kaynağında çözebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde problem kaynağında çözebilirsiniz. Biliyorum bir tık vaktinizi çaldım ama elimden geldiğince hızlı konuşmaya çalışıyorum ve detay vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar ne olursa olsun motivasyonunuzu kaybetmememiz gerekiyor. Ben bunu koçluk öğrencilerimle birebir yaşıyorum. Özellikle bir tane öğrencim var. O muhtemelen kendisini şu an hatırlayacak. Çok fazla aksilik yaşıyor ve programlarını erteliyor. Böyle olunca arkadaşlar daha fazla motivasyon burukluğu yaşıyorsunuz. Yani sizin için en önemli olan şey gece yastığa başınızı koyduğunuzda ben bugün daha fazlasını yapabilir miydim? Bu demek olsun. Yani vicdanınızı terazi yapın arkadaşlar. Mesela günde 4 saat çalışmışsınızdır ama o gün çok fazla aksilik olmuştur veya o 4 saat çok fazla verimli gelmiştir size. Millet 10 saat çalışıyor diye kendinizi böyle girip paralamanıza gerek yok. 10 saat çalışacağınız zaman da gelir. Ama 4 saatlik Çalışmadan daha fazla verim alıyorsanız 4 saat çalış. Ve bir videoda görmüştüm arkadaşlar. Mesela bir kalem düşünün. Kurşun kalem. Her zaman onu kalem tıraşla açmamız gerekiyor. Ve o kurşun kalemin bir canı olduğunu hayal edin. Her açtığımızda canının nasıl yandığını muhtemelen tahmin edersiniz. Yani ama onu uygun ve kullanılabilir hale getirmek için her zaman açıyoruz o kalemi. Ama onun bir canı olsaydı canı çok yanacaktı ama yine kullanılabilir, uygun bir hale gelmiş olacaktı. Hayat da aynı şekilde arkadaşlar. Bu YKS süreci de aynı şekilde. Çok fazla zorluk yaşayacaksınız ama bu zorluklar sizi bir öteye ilerletecek. Yani o zorluğu yaşamadan bu süreç elverişli ve uygun hale gelmiyor. O yüzden zorluklardan kaçmayın. Zorlukları anlayın. Deyin ki bu zorluk şu an beni geliştirecek ve psikolojim için gerekli bir şey. Bu süreç zaten böyle bir şey. Kolay bir süreç değil. Elimden gelenin en iyisini yapacağım ve ben çalışmalarıma tam gaz devam edeceğim mentalitesinde olun. O zaman zaten başarıyı yakalıyorsunuz. Söyleyebileceklerim kabataslak bunlardan ibaret arkadaşlar. Bu hafta içerisinde İstanbul'a dönüyorum. Okulun kampüsünden de çok güzel videolar sizlere çekmeye çalışacağım. Elimden geldiğince boş vakit buldukça. Umarım bu videoda işinize yaramıştır. Sizlere bazı tavsiyeler vermek istedim. Arada bir boşluyorum buralara ama kusura bakmayın. Çok fazla değişiklik oluyor. Yani çok inanılmaz hızlı bir hayat olmaya başladı benim hayatım. O yüzden buralara <laughs> çok fazla önem veremedim. Bunlar için sizlerden tekrardan özür dilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Başarılar arkadaşlar. Sınav sürecinde her zaman yanınızdayım. Kendinize iyi bakın.